De yapabilirsiniz. Benim e, tercihim şimdilik bu. İçerisine biberle kullanabilirsiniz. Ben e, biber kullanmayacağım. Sadece biraz tuzla lezzet katacağız. Ve biraz da tabii ki olmazsa olmazımız margarin olacak. Bu miktara ben yaklaşık şöyle margarin de atıyorum. Ve ocağa alıyorum. Evet. Şimdi yavaş yavaş margarinin erimesini sağlayacağız. Böylelikle e, yani en azından sadece mısır yememiş olacak çocuklar. Biraz daha en azından e, farklı lezzetleri tadabilecekler, farklı enerjileri alabilecekler. Biraz da tuz ilavesi yapıyorum. E, nacizane size tavsiyem aslında